Merhaba Öykü. Ne yapıyorsun?
Merhaba. Temizlik yapıyorum.
Ne temizliyorsun?
Dutları bahçedeki.
Bahçedeki dutları temizliyorsun.
Evet.
Hep yerlere mi dökülmüş? İyice olmuşlar. Hmm. Hep ziyan mı olmuşlar? Ne kadar toplarsak toplayalım yine de dökülüyor değil mi dutlar? Rüzgar bugün çoktu. Ağacı salladıkça dökülmüş.
Fazla topladım, yoruldum. Hemen bir çırpıda bence sihirle toplayayım. Ama biraz daha sihirsiz yapayım.
Sihirle mi toplayacaksın? İnanmıyorum.
İnan bence, inan.
Gerçek olamaz.
Olur tabii, olur. Sanki gerçek olmayacak da. Ama videonun sonunda normal cadı süpürgemle uçacağım. Videonun sonunda.
Senin cadı süpürgen mi var?
Evet.
Gerçekten de cadı süpürgesi gibi.
Cadı süpürgesi zaten.
Onunla kaybolabilir misin ortadan?
Evet, bulutlara.
Yere vurduğunda kayıp mı oluyorsun onu?
Evet, tık tık olur.
Hani yap bakayım, inanmıyorum.
Ama geri geleceğim temizlemek için.
İyi hadi bakalım.
Upsi dupsi bum.
Aa, gitmiş gerçekten. Nerede bu kız? Paşa, sen gördün mü? Öykü geri gel. Neredesin?
Ters gitti büyü.
Oraya mı düştün? Demek ki daha tam öğrenememişsin büyü yapmayı.
Evde kaybolma iksirimi daha yeni bitireceğim.
İyi hadi onunla bari bir an önce sil. Süpür her tarafı.
Hayır, bu uçma süpürgesi. Ve ben ondan bir tek uçarım. Ay bari.
Paşa da seni izliyor.
Hayır bari.
Kedi geçince nasıl avlıyor?
Ama biraz daha çok bağırdım.
Çok bağırıyor değil mi?
Ben onun gibi bağıramıyorum.
Hangi renk daha güzel Öykü?
Ha.
Gel bak çiçekleri gösterelim. Sence hangisi güzel? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Bu mu? Yoksa bunlar mı? Sen bunu mu seçtin?
Evet, bu daha güzel.
Koyu olanı daha güzel değil mi? Patlatamadın.
Tabii tatlı sana.
Evet aferin. Bahçeyi temizlemek güzel bir iş.
Sihirsiz daha güzel.
Paşa tüylerini döküyor galiba. Ne zaman bitecek Öykü?
Sihirden bence hemencecik toplayıp gideyim. Ya da başka bir gün toplarım. Ve videoya devam ederim.
İşini bitir işini.
Hayır, bitirmeyeceğim. Upçi dupçi bum. Yok, bu sefer onu kullanmayacağım. Ya da kullanayım. Upçi dupçi bum.
Yine nereye kayboldu bu kız? Yine bir sesler geliyor. Yine mi düştün?
Ya. Tamam, tekrar uçmaya devam edeceğim. Cadılar nasıl yaşıyor? Ya da bu tozlanınca hapşurduğu için.
Bence senin süpürgen hastalanmış. Kaçma, gel buraya. Görüyorum seni. Paşa neye avlıyor sence?
Ya hapşırınca gidiyorum böyle. Hapşırınca ya da upsi dupsi bum deyip koşup gidiyorum. Bu sefer koşamadım ama sen yakaladım. Tamam. Koşacağım. Upsi dupsi bum. <laughs>
Gel buraya.
Tamam.
Seni küçük cadı seni.
Sihir tutmadı.
Evet.
Baba.
Hadi.
Şimdi.
Bir şey söylemek ister misin?
Evet. Arkadaşlar sakın böyle işinizi bırakıp gitmeyin ama benim gibi de kaçmayın. Bum.